Evet arkadaşlar, ne yapmıştık? Bakalım sabit makara, sabit makaranın özelliklerini gördük. Hareketli makara, hareketli makaranın özellikleri. Sabit makaradayken baktığımızda ne olacaktı? Kuvvetten kazanç yok, sadece iş kolaylığı var idi. Makara ağırlığı, dikkat etmemiz gereken hususlar, makara ağırlığı yükün hareketini ya da büyüklüğünü etkilemiyor. Sadece taşıyıcıya biniyor idi. Kuvvet yön değiştirse de, ne kadar yön değiştirirse değiştirsin, kuvvetin büyüklüğü değişmiyor. Sadece iş kolaylığı sağlamaya devam ediyor idi. Devam edersek şimdi hareketli makaraya bakıyoruz. Hareketli makara ne yapıyordu arkadaşlar? İş kolaylığı sağlamanın yanında kuvvetten de kazanç sağlıyordu. Öyleyse bakıyoruz. Hareketli makara ne yapıyordu? Kendi ekseni etrafında dönerken bir de bir eksen etrafında dönerek makara aşağı yukarıya hareket edebiliyor idi. Bu durumdayken <coughs> bizim kuvvetten kazancımız vardı. Neden? Bunu ister şöyle düşünelim bakın. Dönme noktasına göre tork alalım. İsterseniz aşağı kuvvetler yukarı kuvvetlere eşit olmalı en az denge şartlarında diye düşünerek F kuvvetinin P'nin yarısının olduğunu görüyoruz. Buradayken biz burada iş kolaylığı sağlıyoruz. İşten kazanç sağlamadığımıza göre kuvvet yarıya indiğinde nereden bir kaybımız olacak? Hareketten, yani ipin uzunluğundan kaybımız olacak. İpi H kadar çekersem ne olacak? Yük H bölü iki çıkacak. H bölü iki kayıp gördüğümüz ip ne olacak? Makarayı sararak hareket ettirecek, tur yaptırmış olacak. Burada eğer makara ağırlığı hesaba katılacaksa ne yapacağız? Makara ağırlığı yükün ağırlığını etkileyecek idi. Şimdi arkadaşlar bu makaralardan dışında makaraların sistemlerini kurarsak ne olacak bakalım. Palangalar sistemini hemen devreye geçirelim. Bakalım şimdi palangalarda hemen ne oluyor, ne gidiyor onu da görmeye çalışalım bakalım. Şimdi sevgili arkadaşlar bakıyorum şimdi palangalar. Şuraya alıyorum palangaları. Palangalar. Palangalar birden fazla makara sistemiyle kurulmuş basit makine şekilleridir. Birden fazla makaralarla kuruyorsak en az iki makara olması gerekiyor. Bunlardan bir tanesi hareketli, bir tanesi de sabit olacak. Bir tane makarayı ne yapalım? Hop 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 sabitleyelim. Öyleyse bunların birbirine bağlamak için hoppa sistemi kurduk ve ne yapalım? Buraya P yükünü asmış olalım. Bu durumdayken <coughs> taşıyıcı makara hareketli makara olduğu için bu P ise kaç tane kuvvet taşıyor onu? iki tane. Öyleyse burası P bölü iki, burası ne olacak? P bölü iki, F kuvvetimiz de ne olacak? P bölü iki olacak. Yine aynı şekilde ipi ne kadar çekersen yük onun yarısı kadar yükselmiş olacak. Makaralar böyle bağlandığı gibi bazen aldatmaca yapılabiliyor. Aynı sistem makarayı aldığımızda hop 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 bakalım şimdi şöyle yapılabiliyor.
Bunu ne yapalım? Sabit yapalım. Çengeli şuradan alıp hop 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 şöyle yapabiliyoruz. P yükünü böyle almış oluyoruz. Sistemdeki kuvvetin yönüne bakarak ne kadar kazanç sağladığımızı oradan rahatlıkla anlayabiliriz. Burası P bölü iki, burası P bölü iki, burası da P bölü iki olarak karşımıza çıkacak. O zaman F de olacak, P bölü iki olarak karşımıza çıkmış olacak. Bunlar iki, üç, beş istediğiniz kadar palanga çizebilirsiniz. Palangaların çiziminde örneğin şöyle yapalım. dört makaralı bir palanga çizelim size. Hop hop. İkisi hareketli, ikisi sabit. Çengeli alalım. Hoppa hop. İstediğiniz gibi palangaları çeşitli şekillerde ne yapabilirsiniz? Çizebilirsiniz. Burada bakıyorum. Merkez neresi? Burası. Kaç parça ip taşıyor? dört. O zaman F ne olacak? P bölü dört olarak karşımıza çıkmış olacak. Demek ki makaralar sistemine baktığımızda hareketli, sabit ve palangalar olarak birden çok makaranın olduğu sistemler karşımıza ne yapmış olacak? Çıkmış olacak. Hemen bakalım bunları örneklerle hemen benzeyelim, görelim bakalım nasıl anlaşılıyor, anlaşılmış mı? Onları bir bakalım. Evet sevgili arkadaşlarım, şöyle yapalım şimdi. Bir tane sistem alalım. Bu bizim bir makaramız. Bu makarayı yukarıda bir makaraya daha bağlayalım. Dolayısıyla şuraya bir makara daha bağlayıp şöyle yapalım, şöyle yapalım ve şöyle yapalım. Şuraya bir tane P yükü, buraya da X yükünü asalım. Bakın. Şimdi sorularımız şu. P. Diyelim ki her makara ağırlığı, her makara ağırlığı ne olsun? P kadar olan, P kadar olan sistem, sistem dengede ise, dengede ise X cisminin ağırlığı kaç P'dir diyelim. Kaç P'dir? Arayalım şimdi. Bakalım. Şöyle yapalım. Buradayken hemen P yükü. Makara ağırlığı, önce makaraları da bir tespit edelim mi? Bu makaram ne? Hareketli. Bu makaram sabit. Bu makaram ne? Hareketli. Hareketli makaralarda makara ağırlığı neye biniyor? Yüke. O zaman burada ne var? P var. Doğru mu? O zaman burası bakıyorum. P, P, iki P'yi taşıyorsa burası P, P oldu mu arkadaşlar? Öyleyse burası da P olacak. Bir farklı gerilimle taşımaz. Burası da P olacak. Aşağıya doğru bakıyorum. Bir de makara ağırlığı var P. iki P yukarıya P aşağıysa X'in ağırlığı da P olarak çıkacaktır. X eşittir P olarak bunu diyebiliriz diye düşündük. Peki.
Sorular öyle çıkabileceği gibi şöyle çıkabilir mi acaba? Hoppa. Bunu da alalım. Şöyle. Şöyle yapalım bunu. Bunu da şöyle yapalım ya. Bunu, bunu şöyle şurasına gelsin. Şu da şöyle olsun. Şurada yine şöyle olsun. Bakalım şimdi. Bu da buna asılmış olsun. Buna asılan yük de şöyle olarak verilmiş olsun. Makaralarımızı şöyle alalım. Bakalım ne oluyor? Pıt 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 pıt. Hemen şuraya diyelim ki P yükümüz ne kadar olsun? elli i'dir herhalde. elli Newton'luk bir yükü var. Peki. Her makara ağırlığı P ise F kuvveti ne olur? Her makara ağırlığı, makara ağırlığı, ağırlığı on Newtonsa, on Newtonsa peki F kuvvetimiz kaç Newton'dur? Hemen onu arayalım bakalım. Şöyle yapalım şimdi. Hemen takip edelim. Makaraları hepsinin hareketli makara olduğunu tek tek görüyoruz. Hareketli makara, hareketli makara, hareketli makara oldu. Peki buradayken P yüküne bakalım. Peki on Newton'da neyimiz var? Makara ağırlığımız var. Aşağıya kaç Newton kuvvet var? altmış. Her birini eşit dağılacağı için burası ne oldu? otuz. Doğru mudur? otuz. on Newton ağırlığım var mı burada? Var. Ne yaptı? kırk. Burası yirmi. Burası da yirmi oldu mu? Peki on Newton makara ağırlığım var mı? on, yirmi. Burası yirmi idi. on da geldi. otuz. Doğru mu? otuz. Kaça bölünecek? ikiye. F kuvveti kaç olacak? on beş Newton olarak karşımıza çıkmış olacak. Burası anlaşıldığı gibi. Peki hemen şöyle yaparsak ne olur bakalım. Şöyle hop hop hop. Şimdi şöyle yapalım. Alalım. Şuraya bir çengel asalım. Buradan hop yapalım şöyle. Hop yapalım şöyle. Hop yapalım şöyle. Hop şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Peki buraya bir tane yük asalım. Buraya da F kuvveti diyelim. Buraya da ne diyelim? T diyelim. Şuraya seksen Newton'luk bir yük asalım. seksen Newton. Ha. Her bir makara ağırlığı on Newton'sa her bir makara ağırlığı ağırlığı ne kadar olsun? on Newton ise F bölü T oranı kaç olur diye bakalım şimdi.
Şimdi bu tür durumlarda şunları yapacağız arkadaşlar. Önce hareketli ve sabit makaraları ayıralım. Hareketli makara. Demek ki hareketli, hareketli. Sabit, sabit olacak. Şimdi hareketli makaranın ağırlıkları neye biner? Yüke biner. seksen, on buradan geldi, ondan buradan geldi, yirmi mi? O da ne yapar? yüz Newton ağırlığı kim taşıyor? Kuvvet taşıyor. İp nereden geliyor? Buradan. Yönler nereye yönelik? Yukarıya. Öyleyse F ne olacak? bir, iki, üç, dört, beş. Yani yüz bölü beş, o da eşittir yirmi Newton'luk bir kuvvetle bunu taşıyoruz. Doğru mu? Peki sistemin tümünü T taşıdığına göre seksen, doksan, yüz, yüz on, yüz yirmi. T kaç oldu? yüz yirmi Newton oldu. Arıyorum şimdi. F'im kaç? yirmi bölü yüz yirmi. Peki hop bir bölü altı oranı ne yapmış olacak? Olacak. Doğru cevabımız olacak. bir bölü altı olarak karşımıza çıkmış olacak. Peki bunlarla ilgili testlerde bayağı sorular var. Test sorularını çözüp aktarırsanız onları rahatlar çözersiniz. Şimdi acaba basit makine olarak başka karşımıza ne çıkacak? Bir de onları incelemeye başlayalım. Basit makine olarak karşımıza bir de eğik düzlem çıkabilir arkadaşlar. Neymiş? Eğik düzlem. Eğik düzlem. Eğik düzlem. Eğik düzlem nedir? Hemen onu bir görelim. Eğik düzlem yatayla belli bir açı yapacak şekilde duran düzlemdir. Öyle mi? Bu neymiş? Yatay düzlem. Yatay düzlem. Bu neymiş? Eğik düzlem. Şimdi bu bize iş kolaylığını şöyle sağlar. Herhangi bir yükseğe yükü çıkarırken daha çok efor harcarız ve işi aynı yaparız ama daha fazla güç harcarız. Ama onun üzerine bir tane yatay düzlemi yaptığımızda işi daha kolaylıkla taşırız. Çok basit bir deyişle. Şimdi şöyle yapalım. Benim bir yüksekliğim var, H yüksekliği. Bu cismi aldım, M kütlesi ya da P. <coughs> Buradan buraya çıkardım. Hop. Bunu buradan çıkarmak yerine alıp şuradan çıkarırsam aynı işi yapmama rağmen eforu daha az sarf ederim. Yani iş kolaylığı sağlamış olurum. Şimdi M kütleli cismimin, bakıyorum şimdi, buradan buraya çıkaracağım. Yapacağım iş ne olacak? Bunu M değil de G ağırlığı olarak verirsem çok daha rahat anlayacaksınız. Bunu da F kuvvetiyle alalım. Bu da eğik düzlemin boyu L olsun. Buradan yukarıya doğru yaparken yapacağım iş G ağırlığını H yüksekliğine çıkarıp bir iş yapmış olacağım. Peki buradan işi getirirsem ne olacak? F kuvvetiyle L uzaklığına çıkaracağım. Aynı iş yapmış olacağım demek. O zaman iş kolaylığı olduğuna göre, işten kazanç olmadığına göre F çarpı L ne olmak zorunda? G çarpı H olmak zorunda. O zaman şöyle yapalım.
Buradan F kuvveti G çarpı H bölü R. Bunu bana hangi anlamı ifade ediyor? Onları tartışmaya başlayalım şimdi. Ben eğer iş kolaylığı sağlayacaksam eğik düzlemin boyunu ne kadar tutmalıyım? Yüksek tutmalıyım. Yani uzun tutmalıyım. H yüksekliğini az tutmalıyım. F kuvvetini etkileyen neler var burada? Ağırlığın büyüklüğü, yükseklik ve nedir? Eğik düzlemin boyudur. Yani eğik düzlemin boyunu ne kadar ben büyük tutarsam o zaman çok daha kolay iş yapmış oluyorum demektir. Şimdi bakalım, bakalım şöyle yapalım. Hoppa. Bir tane eğik düzlemim var, tamam. Hop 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 hop. Alıp F kuvvetiyle bunu K'dan L'ye taşıyacağım. Bu da alfa. Peki sistemde sistemde daha kolay kolay iş yapmak için için H, K, L, alfa niceliklerinden hangisini büyütmem gerekir? Büyütmek gerekir. Hangilerini büyütmek gerekir? Bakalım şimdi. Daha kolay iş yapacağım. Kolay iş yapabilmek için mutlaka L'nin boyunun uzun olması lazım. Bunu yükseltirsem yer çekimine karşı daha çok iş yapmış olacağım. Eğer ben açıyı da açıyla H'ın yükselmesi aynı anlama geliyor. İkisine zorluk çekeceğim. O zaman ne olacak? K L'nin büyümesi benim için yeterlidir. K, L boyu artırılmalıdır. Artırılmalıdır. Artırılmalı derken burada şunu hesap edelim. K L boyunu artırarak şöyle gidiyor anlamında değil. Yükseklik sabit kalma koşuluyla K L boyunu ne yapmalıyım? Artırmalıyım diye düşüneceğiz arkadaşlar. Peki, peki. Şimdi şöyle yapalım. Yavaş yavaş bunları hemen toparlayalım. Bunlar nerede ne işimize yarayacak? Onları da görmeye çalışalım. Peki, şöyle yapalım. Cırt yapalım şöyle. Cırt, cırt, cırt. Şuraya bir tane makara koyalım. Şuraya bir tane yük koyalım. Hop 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 geldi. Hemen şuraya bir tane kalas koyalım. Cırt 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 yapalım. Şöyle yapalım. Tamam. Peki, buranın boyu bire üç, buranın da G'si altmış Newton olacak. Şimdi hemen şöyle yapalım. Bu da K, L kalası olsun. Şekildeki sistem dengede olduğuna göre sistem dengede olduğuna göre olduğuna göre K L kalasının ağırlığı nedir? K L kalasının ağırlığı nedir? Diyelim bakalım. Evet. Şimdi hemen şöyle yapalım. Şekildeki sistem dengede K L'nin homojen olduğunu düşünürsek K L'nin ağırlığı nerede olacak? Burada P olarak gelecek. Şimdi burada iki sistemi düşünmek gerekiyor. Bir, kaldıraçlar sistemi. Paralel kuvvetleri de gördük orada zaten. O nedenle kaldıraçlara çok fazla sorun yaşayacağını sanmıyorum. Ama burada şunu göreceğiz. Hemen şurası için şunu yapabilir miyiz? Acaba şu, şu T ip gerilmesi ne olacak? G yükü bir birim yükselmesi gerekiyor değil mi? O zaman G çarpı bir eşittir F çarpı üçten artı, değil mi? Peki yirmi Newton buradaysa o zaman ne yapacağız? Sistem dengede tork alacağız. Hop, buraya göre P çarpı iki eşittir yirmi çarpı dörtten P eşittir, değil mi? kırk olarak çıkacak. kırk Newton'dur diyeceğiz ve çıkacağız işin içerisinden. Peki sorular böyle gelebildiği gibi şöyle gelebilir mi? Bir de onu bir görelim hemen bakalım. Bir tane eğik düzlemi bıdı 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 alalım. Tamam. Şuraya bir tane makara koyalım. Bu makara nasıl bir makara olsun? Hareketli bir makara olsun. Hop. Buraya bağlayalım. Buradan da F kuvvetini çekelim. Buraya da tık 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 P yükünü koyalım. Şuraya da otuz derecelik açı var diyelim. F kuvvetinin P cinsinden bulunuz dense acaba ne yaparız diye düşünelim. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Burada şunu yapacağız. Sin otuz bir bölü iki. Bunu unutmuyoruz, hemen bir kenara alalım. Bunlar hep bize verilecek sabit sayılardır arkadaşlar. Bu ağırlık P ağırlığı buraya doğruysa acaba onu oluşturacak P üssü kuvveti ne olmalıdır? O da P çarpı sin alfa, o da P bölü iki olacaktır. Şurası neymiş? P bölü iki. Doğru mu? Peki burası P bölü iki ise hareketli bakalım. Hemen şurası elli üç derece, şurası otuz yedi derece. Şuraya bir tane makara koyalım. Bu makara şöyle şuraya bağlanmış olsun. Bir de şurada bir makara olsun. Şu makara da şuraya bağlanmış olsun. Şurada da X cismi olsun. Şurada da Y cismi olsun. Şimdi hemen şöyle yapalım arkadaşlar. Acaba şekildeki sistem dengede olduğuna göre X bölü Y oranı kaçtır diye sorsa bize biz nasıl bir cevaplama şekline gideriz. Burası kaçmış? otuz yedi. Daima bunlar verilir. Sin otuz yedi eşittir sıfır virgül altı, sin elli üç eşittir sıfır virgül sekiz olarak karşımıza çıkacak. Peki burada hemen şunu yapalım arkadaşlar.
Burada X cisminin ağırlığı böyle ise sin otuz yedi sıfır altı ise burası sıfır virgül altı x olarak karşımıza çıkar mı? Çıkar. Öyleyse ip ikiye ayıracağı için burası sıfır virgül üç x olur mu? Olur. Peki şuraya geldiğimde burası sıfır virgül üç tane x olur mu? Peki bunu buraya doğru kaydırıyorsan sıfır virgül sekizden sıfır virgül sekiz y olur mu burası? O zaman hemen şunu diyebilir miyiz? sıfır virgül üç tane x eşittir sıfır virgül sekiz tane y olacağından benden ne istemiş arkadaşlar? X bölü y oranını. X bölü y oranını alırsam x bölü y. Burası sekiz, burası üç olacaktır. sekiz bölü üç olarak karşıma çıkmış olacak arkadaşlar. Burası anlaşılıyor gibi herhalde. Şimdi arkadaşlar eğik düzlemin ne olduğunu da artık biliyoruz. Peki eğik düzlemden sonra çıkrık modeline geçelim mi? Bakalım neler oluyor, neler gidiyor, onları da görelim ki buradan gelen soruları rahatlıkla yapabilecek duruma gelmelisiniz. Peki şöyle yapalım. Çıkrık modeli. Konuya girmeyeyim daha. Yeni konuya girecektim.